Merhabalar arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle nüfus dağılışını etkileyen faktörlere değineceğiz. Dünya nüfusunun dağılışına bakacağız. İklim arkadaşlar. Sıcaklığı uç değerler gösterdiği yerler yerleşime uygun olmadıkları için nüfusun e, seyrek ya da hiç bulunmadığı yerleri oluşturduğunu göreceğiz. Yani iklim koşulları uygun, uygun değilse nüfus seyrek olacaktır. Yıllık toplam yağış miktarının az olduğu alanlar, su kaynaklarının yetersiz olması açısından nüfusu oldukça az ya da hiç olmadığı yerlerdir. Örneğin çöller arkadaşlar seyrek nüfusludur. Yükselti nasıl etkiliyor nüfusun dağılışını? Yükselti arttıkça nüfus azalmakta çünkü yükselti sıcaklık değerlerine olumsuz etki yapmaktadır. Engebelilik, çok dağlı alanlar insan faaliyetlerine engel oluşturuyor ve seyrek nüfuslanıyor. Engebelilik arttıkça nüfus azalır. Değerli arkadaşlar, iklim şartları uygun olduğu halde engebeli dağlık olduğu için de seyrek nüfuslanmış bölgeler. Örneğin Menteşe yöresi. Eğim. Eğim ile yerleşme ters. Eğim insan faaliyetlerini olumsuz etkiler arkadaşlar. Bu nedenle eğim arttıkça seyrekleşecektir. Eğimin fazla olduğu yerlerde yerleşmelerde azdır. Bakı güneşe bakan taraftı. Dağların güneşe dönük yamaçları iklim açısından daha elverişli yerler oldukları için nüfuslanmış yamaçlardır arkadaşlar. Yani güneşi ne taraf alıyorsa insanlar oraya yerleştiler. Madencilik değerli madenlerle sanayi tesislerini kendine çeken demir ve bakır gibi maden havzaları nüfusun yoğunlaştığı alanlardır. Tarımsal faaliyetlere baktığımızda tarımsal faaliyetlerin gelişmiş olduğu yerler sık nüfuslu alanlara örnek olarak verilebilir. Nil Deltası, Ganj, Indus Deltaları gibi Türkiye'de Çukurova'yı verebiliriz. Toprak, verimi yüksek alüvyal düzlükler nüfusun yoğun olduğu yerlerdir arkadaşlar. Sanayi, sanayinin gelişmiş olduğu yerler iş imkanından dolayı sık nüfuslanmıştır. Ulaşım nasıl etkiliyor nüfusu? Ulaşım olanaklarının iyi olduğu bölgelerde sanayi, ticaret ve turizm gibi diğer ekonomik faaliyetlerin de artması nüfusun ulaşım yolları etrafında toplanmasına sebep olmaktadır. Kara ve deniz dağılışına baktığımızda karaların oranının fazla olduğu kuzey yarımküreye, güney yarımküreye oranla daha fazla nüfusa sahiptir Karadeniz dağılışı. Bitki örtüsü, bitki örtüsünün sık ve gür olduğu alanlarda nüfus nedir? Seyrektir. Su kaynakları, su kaynaklarının yeterli olduğu alanlar nüfuslanmıştır. Örneğin akarsu yatakları ya da kurak bölgelerde dağ yamaçları gibi.
Değerli arkadaşlar, dünya aritmatik nüfus yoğunluğu haritasına baktığımız zaman en fazla nüfusun yoğunluğun en fazla olduğu bölgelere baktığımızda gördüğünüz gibi Hindistan'da, Çin'de nüfusu fazla olan Avrupa ülkeleriydi, Japonya'ydı. Burada sanayi geliştiğinden dolayı arkadaşlar daha çok nüfus yoğunlaşmıştır. Alan büyüktür, iklim koşulları uygun olmadığından dolayı burada mesela nüfus yoğunluğu azdır gibi yorumlar yapabiliyorum. Sık nüfuslanmış yerler ve nedenleri. Muson Asyası arkadaşlar, Asya kıtasının güney, güneydoğusundaki ülkeleri kapsayan bu bölgelerde bol yağışlı iklim tarımsal faaliyetleri olumlu yönde etkiliyor. Dünyanın kalabalık ülkeleri olan Çin, Hindistan, Endonezya ve Malezya bu ülkelerden bir tanesidir. Japonya'ya baktığımızda sanayileşmenin ve kısmen madenciliğin etkisiyle sık nüfuslanmıştır. Akarsu havzaları ve deltalar tarım koşullarının elverişli olduğu Ganj, Indus, Fırat, Dicle, Nil gibi akarsu havzaları sık nüfuslanmıştır. Batı Avrupa arkadaşlar, yükseltinin az olması, toprakların tarıma elverişli olması, ılıman iklim görülmesi, madencilik, endüstri, ticaretin çok geliştiği Avrupa'nın bütünü sık nüfuslanmıştır. Kuzey Amerika'nın doğu kıyıları, yer şekillerinin yerli, yerleşmeye elverişli olmasından yanı sıra sanayi arkadaşlar, tarım imkanları, deniz etkisi, uygun iklim şartları, ulaşım kolaylığı sık nüfuslanmasını sağlamıştır. Seyrek ya da hiç nüfuslanmamış yerlere bakacak olursak, ekvatoral kuşak, tropikal kuşakta Amazon, Kongo havzaları arkadaşlar, Malezya, Endonezya, Filipinlerin bazı bölgelerinde aşırı nemlilik, sık ormanlar, geniş alan kaplayan bataklıklar nedeniyle az nüfuslanmıştır. Kutuplar ve yakın çevresini incelediğimizde Antarktika, Grönland, Alaska, Kanada'nın kuzeyi, İskandinav Yarımadası, Sibirya'nın kuzey bölgeleri düşük sıcaklık nedeniyle arkadaşlar seyrek ya da hiç nüfuslanmamıştır. Yükseltinin ve engebeliliğin fazla olduğu alanlara baktığımızda iklim koşullarının her türlü ekonomik faaliyeti, özellikle de tarımı sınırlamasına bağlı olarak ya seyrek ya da hiç nüfuslanmadığını görüyoruz. Himalayalar, Alpler, And, Kayalık Dağları arkadaşlar. Çöllere baktığımızda dönenceler çevresindeki Meksika, Büyük Sahra, Arabistan, Kalahari, Gibson, Simpson, Tanami çölleri, bu karaların iç kesimlerinde Büyük Tuz Gölü çölü, Asya'nın iç kesimlerinde İran, Kızılkum, Karakum, Taklamakan, Çungurya, Gobi çölleri, su kaynaklarının yetersiz ve sıcaklık ortalamalarının yüksek olması nedeniyle insanların yaşamasına ve yerleşmesine uygun alanlar değildir arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bütün bunlardan anladığımız, çıkaracağımız sonuç şudur. Çöl bölgeleri, dağlık bölgeler, engebeli bölgeler, güneş almayan bölgeler seyrek nüfuslanırken bakıya göre güneş alan bölgeler, E, iklim koşulları uygun olan bölgeler, düz bölgeler, yerleşimi kolay olan bölgeler, sanayinin geliştiği bölgeler, gelişmiş ülkelerin bulunduğu bölgeler sık nüfuslanmıştır arkadaşlar. Turizmin yaygın olarak yapıldığı bölgeler sık nüfuslanmıştır. Örneğin Türkiye'den Antalya diyorum. Antalya dağlık ve engebeli bir bölgede yer almasına rağmen turizm geliştiği için Antalya merkez sık nüfuslanmıştır. Ama Teke platosuna bir işaret koyduğu zaman arkadaşlar buranın seyrek nüfuslandığını söyleyebiliriz. Evet, burada nüfusun dünyadaki dağılışından örnekler verdik. Türkiye'deki dağılışından da örnekler verdik. Bir diğer derste görüşmek üzere.